Almanya ile iş yapmak isteyenler kesinlikle hemen temsilcilerini şirketin en tepe yöneticileriyle görüşmeye göndermesinler. Çünkü Alman sistemine göre en tepe yönetici ilk görüşmeleri sizlerle yapmaz. Onun için önce muhatabınız olan kimselerle, kişilerle görüşüp ondan sonra üst seviyelerle görüşme yolunu denemeniz gerekir. Almanya'da bir söylenen bir şey vardır. Eğer toplantıya başkanlık eden şu elinin ikinci boğumuyla masaya vurursa bu anlaşmanın kabul edildiği, görüşmenin olumlu sonuçlandığı anlamına gelir. Almanlara mesela hediye her toplantılarda, hemen hemen her iş görüşmesinde alınır ve verilir küçük hediyeler. Ama Almanlara, özellikle kıta Avrupa'sındaki ülkelerdekilere kesici, makas, bıçak gibi eşyaların hediye edilmemesi tercih edilmelidir. Çünkü bunlar kötü şans getirdiği inanılır. Bu arada mesela bir Avusturyalı iş yaparsanız tabii Almanca konuştuğu için onu bir Avusturyalıyı asla bir Almanmış gibi davranmayın. Çünkü bu gerçekten Avusturyalılar için çok hassas bir konudur.